Hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber kendi direksiyon setimle E T S iki oynamaya çalışacağım. Birkaç kere oynamıştım, hatta birkaç kere Steam'den oynamıştım. Yani güzel oyun. Ve bugün sizinle bunu oyna-, oynamaya çalışacağız. Evet, o zaman hadi başlayalım. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı, like atıp abone olmayı unutmayın dostlarım. Kesinlikle ama kesinlikle unutmuyoruz. Çünkü neden mi? İhtiyacım var dostlarım vallahi ya. Çok ihtiyacım var. Lütfen dostlarım. Eğer abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman başlayalım. Birazcık şunu büyütürsek. Evet dostlarım, şimdi hemen başlıyoruz. Önce buradan hemen çıkıyoruz ve hemen E T S ikiye giriyorum. Evet dostlarım, burada tek yapacağımız bir şey var. Evet, giriyorum. Burada tek yapacağımız şey bir tane kamyonete binip o kamyonetten de şey yapacağız. Neydi o? Sipariş götüreceğiz. Sipariş götürmek. Oyun amacı budur. Yüklemek isterseniz yükleyebilirsiniz. Ben bunu otuz dokuz lirayken almıştım ya, indirime girmişti. Ama şimdi iki yüz yetmiş lira. Yani alabilir misiniz bilmiyorum ama alırsınız muhtemelen. Hadi o zaman gelin girelim. Tek seferlik bir iş almak diyor burada. Dostlar buradan da bir iş seçeceğiz işte. Havyar diyor. Buradan bir yere havyar götürecekmişiz mesela. Yakın olsun, yakın. Aa, bakın bu güzel. Ama geçerli olduğu süre elli iki dakika. Hmm. Aslında bununla bunun arasında çok da bir fark yok ya aslında. Şok emeceğim. O zaman gelin buna binelim. Evet dostlarım. Başlıyoruz. Başlıyoruz, hadi bakalım. Hemen önce vitesimizi ayarlıyoruz. Beşinci viteste başlamak istiyorum. Abi dostum başlamıyor. Ve tek yapacağımız bir şey var dostlarım. Burada hemen süreceğiz şimdi arabayı. Bir türlü çalıştıramadım arabayı. O zaman üçüncü viteste başlayalım. Üçüncü viteste hemen başlıyorum dostlarım. Evet, başladık. Hadi o zaman hayırlı işler diyoruz.
O zaman hadi beşinci vites. Hadi bakalım. Sa- şu anda beş saatlik bir yolumuz var dostlarım. Yani kısa sürecek diye inanıyorum. Benzinimiz de yok lan, güzel gene benzinimiz. Tamam, her şeyimiz çok güzel. dokuza aldım. Şu ileride bir viraj gibi bir şey var. Orayı atlatacağız. Buradan hemen geç. Şuraya geçersek daha mantıklı olacak. Evet. Gidiyoruz şu anda dostlarım. Dostlarım ben bir kere vites on biri alırken yanlışlıkla R yapmıştım. Hatta ben bugün bir video paylaşacaktım dostlarım. Maalesef o video bozuk çıktı. Ya maalesef öyle oldu. Ya olmadı maalesef. Ama o videoyu çekemediğim için şimdi bu videoyu çekiyorum. Hemen geliyorum şuraya. Yedinci vites. Bas bas bas. Şu anda şeyi de görüyorsunuz dostlarım, kilometre sayıcını. Dokuzuncu vites. On birinci. On birinci vitese dikkat etmek zorundayız. Çünkü çok riskli. Çünkü on birinci vites R vitesiyle neredeyse aynı. O yüzden sıkıntı dostlarım. Bu arada en sonunda size masamın halini göstermek istiyorum. Vitesime çok, yani vitesime çok güzel bir şey taktım. Tespih falan taktım. Çok güzel gözüküyor. Ya vitesli alanlar için Logitech G yirmi dokuzu şey neydi o? Tespih takmanızı öneririm. Güzel oluyor. Hadi o zaman. Hop. Tamam.
İleri ileri ileri. Hadi bakalım dostlarım. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlarda bunu belirtin. Dostlarım bu arada bir sayaç söylemek istiyorum. Ay sayaç diyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Bu videoya yüz like gelirse, yani evet yüz like gelirse ee, ya Forza Horizon dört oynayacağım ya da C S G O iki oynayacağım. Yani bunu siz yorumlara karar verin. Bir sonraki videomda ne oynayayım yorumlara karar verin. Forza Horizon dört mü? Yoksa e, neydi o? Counter Strike iki mi? Hemen bunu yorumlara yazın. Şimdi durdurarak videoyu yorumlara yazın. Evet. Basalım basalım basalım. Basıyoruz dostlarım, basıyoruz. Öncekine çok yaklaştık. Ama basacağım dostlarım ben. Basacağım ya. Basmadan eğlencesi olmuyor. Burada dostlarım ben size bunu almanızı öneriyorum bu arada. Eğer böyle E T S iki veya Forza Horizon falan oynuyorsanız. Bunu kesinlikle alın, yoksa eğlencesi çıkmıyor. Ben denedim. Peki E T S iki W ile oynamak bu ekranda aşırı kötü. Çünkü hemen göstereyim. İşte böyle oluyor. İstediğin gibi böyle ayarlamak varken sen direkt böyle yapıyorsun, ne oluyor? Spin atıyorsun ya bildiğin. Birazcık döndür. Kısalttım şimdi. Git git git. Aa az kalmış ya bu arada, üç saat. İlk defa bu kadar hızlı gidiyorduk. Dostlarım bir öncekinde bayağı bir hata yapmıştım. Çekemediğim videoda. Ne oldu ben size anlatayım. on birinci vites almak yerine yanlışlıkla R vitesini aldım. Ve full gaza doksanda basarken bir anda bir geri gitti. Anlatamam. Uçtu sonra araba bak giyip. Sonra hadi bakalım başlıyoruz. Basın bak şu anda basıyorum full pedala. Gaza full basıyorum. Birazcık dur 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 dur. Hadi be.
Evet dostlarım, oluyor. Gidiyoruz. elli kilometre hızla, elli bir kilometre. Bu arada dostlarım, sizden bir şey isteyebilir miyim? Eğer istediğiniz, istediğiniz bazı modlar istiyorsanız, yani E T S iki modu istiyorum. Yorumlarda bana E T S iki modları paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yani ilk E T S iki modu sabitleyene, yani çalışan ama, yani çalışan bir tane getirirseniz ve virüsüz, her şey sıkıntısız ve kastırmayan oyunu, hepsini deneyeceğim. En iyisini seçip yorumu sabitleyip kanalına bir bayağı bir kişiye abone ettireceğim. Yani max dört kişi, beş kişi. Neden olduğunu söylemeyin. Çünkü çok ihtiyacım var. O dostlar şu an çok bastık. Kır kır kır. En azından dostlarım, e, çok uzun değil araba. Hasar yüzde iki. İlk hasarımızı yaptık. Şöyle geç. Bana çarpıyordun. Bip bip. Ya bunda bir korna özelliği olsaydı var ya, şu an çok iyi olurdu biliyor musunuz? Bip bip diye yapacaktım böyle. Bak şuradaki kapağı var ya, Logitech G yirmi dokuzu biliyorsunuzdur. Orası böyle bir şey olacaktı. Anladınız mı? Böyle basılabilecek bir yer olacaktı. Oraya bastığın anda oyunda da bip diyecekti. Mükemmel olurdu. Aslında yeni bir tane Logitech G yirmi dokuz şeyi çıkıyor. O zaman bu arada yeni Logitech G yirmi dokuzu alır mısınız bilmiyorum ama gayet de pahalı olacak bu arada. Ya bak bunun da on dört bin yirmi bin lira olduğunu düşünün. Diğeri kaç lira? Bir de onu düşünün. Bir de yeni bu direksiyon seti için de koltuk çıkartıyorlarmış. Hiç gerek yok dostlarım. Alın kendi oyuncu koltuğunuzu. Geriye yaslayın şöyle. Anlarsınız yani, normal. Şu anda her şey çok normal. Çok normal. Makas atayım mı dostlarım? üç, iki, bir. Şu öndekini geçme challenge. Bas bas araba bas. Şu araba artık önümüzdeki kaç basıyorsa.
Bay bay. Makas atamadım dostlarım çünkü çok da araba yoktu. Bir de bu oyunda makas atmayı denerseniz dostlarım ölüyorsunuz. Şakasız. Bildiğiniz oyun sizi öldürüyor. Ölmek dediğimde kastettiğim uçuyorsunuz yani. Araba yan devriliyor, uçuyorsunuz belki bug'la. Daha potato. Evet. Dostum bakın düşüyordum. Fark ettiniz mi? Ekran şöyle bakın. Yaptığımda bir yer sarsılıyor. O düşmek demek. Yani düşüyorsunuz neredeyse. Çok az kaldı. doksanı geçtik. doksan bir. Max doksan ya. Basıyoruz dostlarım şu anda. Bas bas. Bas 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 bas. Dostlarım çok eğlenceli oyun ya. Almanızı tavsiye ederim. Eskiden alanlar belki vardır. Çok eskiden çok ucuzdu. Aşırı ucuzdu. İndirimdeyken otuz dokuz liraydı. İndirimsiz hali yani ilk çıktığı zaman on T L miydi neydi hatırlamıyorum ama oyun harbi çok güzel. Almanızı öneririm arkadaşlar. Neden ben öyle bir şey oluyor? Dostum az önce kilometre yere düştü. Arabalara bak be, ne güzel basıyorlar. Bizim benimkisine bak. Dostlarım bana öyle bir mod verin ki size iki tane mod söylüyorum. Bir tanesi araba değiştirme modu, yani kamyon değil böyle güzel bir araba olacak. Ya boş ver kamyon kalsın ama şey olsun böyle. Hızı arttıracak bir mod. Var mı? Bana söyleyin yorumlarda, ona göre araştırma yaparım. Siz de bana link atabilirsiniz yorumlardan. Virüs, virüs göndermeyin. Vallahi yemin ediyorum. Bakın kanalı olup virüsü gönderenler varsa bittiniz abi. Bu arada size birkaç tane kanal daha vereceğim. Yorumları koyacağım, açıklama falan filan. Aa, iki bin sekiz yüz seksen sekiz tutarında kredi taksitleri ödendi diyor. Oradan geçtik ya.
Dostlarım çok az kaldı bu arada. bir saat on yedi dakika falan. Hadi o zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Hadi devam devam devam. Dostlarım aklım bakın şimdi. Hani ben az önce demiştim ya, bana eğer virüs yollarsanız ve kanalınız güzelse diye. Anlatayım mı ben? Yanımda benim, belki biliyor musunuz bilmiyorum da çok güzel editleri yapan bir tane bir tane kanal var. Turkish Mongol Empire diye bir kanal var, biliyor musunuz bilmem ama. Onunla bana virüs gönderenleri saldırırım aga. Tabi yanlış anlamayın şimdi tabi. Yanlış anlarsanız çok özür dilerim. Ben sadece gönderebilenler için söylüyorum. Turkish Mongol Empire bu videoyu izliyorsa selam olsun. Yorum yazabilirsin. Dün canlı yayınıma da geldi, helal olsun. Canlı yayınımı izleyenler varsa canlı yayını koyarım. Ya da ondan sonra birilerinin kanallarını koyacağım belki. Şu etiketleri falan koyarım muhtemelen. Hadi o zaman koş koş koş. Makas atıyorum dostlarım. Hasar. Benden başka kamyoncu yok bu dünyada. Makas atan başka yok. Şimdi dostlarım bir anda benim ara gaz patlatıyormuş değil mi? Mükemmel olurdu vallahi. Hadi görüşürüz. Bas bas bas. Evet dostlarım, çok az kaldı. otuz dört dakika kalmış. otuz üç dakika. Video kaç dakika oldu çok merak ediyorum. Bakalım ulaştırma seviyemiz kaç olacak? Yani bir level var. Hevesli levelim ben şu anda. Daha yeni başladığım için. Bir de şöyle bir şey var. Bakın bir aceleci var. Yani bir de en erken getiren, geç getiren, bir de yani tam zamanında getiren gibi bir şey. Ben en er, ben erken getiren mi olacağım acaba? Yeşil, yeşil, mavi ve kırmızı, bir de sarı var galiba. Ya ben muhtemelen şimdi yeşil olacağımı düşünüyorum. Çünkü hiç ara vermeden geliyorum. Ya işte dostlarım siz de biliyorsunuz. Şu anda hiç şey yapmadım. Bu arada dostlar konvoy açmayı düşünüyorum. Sence açayım mı? Konvoyda galiba online oynayabiliyormuşuz diye duydum. Eğer E T S iki, E T S ikisi olanlar beraber gelip oynayabiliriz. Hafta sonları tabi. Olursa şu an şey titriyor. Şey yoldayız ya. Bıraktım şu an, nereye gidecek acaba? Hareket ediyor mu? Tamam. Dostlarım bakın çok az kaldı. Bakın tam şurada haritada. Şi- Şifretin keşfedildi. Oo, arkadan bana çarptı. Neden çarptın bana? Kesinlikle benim suçum yok. Aynalardan görüyorsunuz. Aynalardan görüyorsunuz. Dostlarım burada haritamın olduğu yerde bir sıkıntı var. Maalesef siz varsınız orada. Maalesef diye diyorum ya ben orada. Ben varım orada. O yüzden belki göremeli, göremiyorsunuz maalesef. Ama ben şu anda görebiliyorum. Ve aşırı az kaldı. Yani size de sürpriz olacak gelmem. Aşırı az kaldı şu an. Geldik bile neredeyse. Belki gözüküyor mudur bilmiyorum ucundan ama şurada yuvarlak parlayan bir şey var. Orası işte. Beşinci vitesi aldım. Birisi beni arıyor. Arkadaşım arıyor dostlarım. Ama hemen şurayı bitirip ondan sonra görüşeceğim onunla. Hemen dostlarım aşırı az kaldı. Aa bak tam burası. İşte burası dostlarım. Basalım. Nereye teslim etmemi istersin? Evet burası. Hemen gelelim şuraya. Bakalım hadi bir kilometre yaz. Evet. Dostlarım bitti işimiz. Mükemmel. En güzelliği. En güzelini başardık dostlarım. Hevesli. Seviye üç hevesli. E dostlar kazandığımız üç beş bin yüz kırk altı level olarak T P. Bu arada Euro kullanıyorlar. Çünkü Avrupa olduğu için. Evet. Bu şimdi ne yapalım? Tam zamanında teslimat. Ekonomik sürüş. Hmm, acil bir teslimat tamamladığınızda A D R.
Evet, uygula. Biliyorsun e-postadan bir şey gelmiş. Bir adet dokunmamış mesajımıza. Büyümenize yardımcı olabiliriz. İşletmesi istikrarlı ve büyümesi son zamanlarda oldukça dikkatimizi çekti. Sizlere destek olup işinizi daha, daha da büyütmenizi sağlamak istiyoruz. Buna ist-, istinaden yeni kredi limitiniz beş yüz olarak belirlendi. Paranızı istediğiniz zaman yerel banka şubenizden çekebilirsiniz. Saygılarımızla satış müdürü banka. Yemin et. Peki yok. Banka nerede? Banka banka. Aa. Geri ödeme vadesi ya. Evet o zaman. Kabul edelim şu e-postadaki, kabul edebiliyoruz mu? Burada beş yüzlük yok bir şey. Ben bunu ben alacağım. Kaç param var? beş yüz on iki bin T L'm var. Neyse o zaman artık videoyu biz burada bitirelim. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.